Ee, ismim Ali Karadağ, e, altmış dört doğumluyum, elli sekiz yaşındayım. Ee, kaç yıldır yapıyorsun? Aklım herhalde beri yapıyorsun yani. Hiç hiç kalmadım. Devamlı bu işteyim. Hiç devamlı bu işteyim. Artık yetmişli yıllardan bu yana iyi biliyorsun, hatırlıyorsun. Artık kaç yılsa elli yıl, elli kusur yıl bu iş devam ediyor. Aynen göründüğü gibi, gördüğümüz gibi.
Mesleğimiz budur. Ee, şimdi bu koyunun yetmiş tanesi benim, gerisi katkıdır. dört ay güderiz. Belirli bir dört ay ücreti vardır, onu alırız. Sütünü sagar, peynir yaparız, sütünü satarız, o bize aittir. E, mevsimine göre değişir. E, Haziran'ın onunda başlar, onuncu ayın onunda biter, yirmisinde biter. Hava şartları, ondan sonra hava durumları, insanlara imkanlar meselesi, bu işleri yaparız. E, gideceğimiz yol e, tahminen otuz kilometredir. Yani yirmi sekizdir, otuzdur. Yayan gideriz. Çadırımızı traktörle götürürüz. Büyük başları kamyonlarla götürürüz. Ama küçük başlar genelde elli yıldır, altmış yıldır benim bileli böyle hep yolda sürmeyle gider, yürümekle gider. Yanımızda göründüğü gibi bir yardımcı arkadaş buluruz. Onlar bize yardım eder. Biz onların işini yardım ederiz. Bu şekilde işlerimizi devam ettiririz. Ya daha da tabii ki canım zor tabii ya.
Zor zor değil mi bu meslek?
Öyle bir zor yönleri var ki hani o kelimelerle anlatılmaz yani. Anlatılmaz. Ee, soğuğu olur, yağmur olur, kışı olur, kurt vardır, kurt olur. Yani bunlar artık bu olayı yaşamak lazım. Anlatılmaz yani. Şimdi çadırda kalıyoruz. Ee, çadırın olduğu yerde suyumuz bol, yol mevcut. Yol mu oluyor olmadı zaten ay yaşam olmuyor. Ondan sonra çadırda kalıyoruz. Bu koyunları yine ağıl diyoruz, çadır diyoruz, onları koyuyoruz, onları yapıyoruz. Ee, yememiz içmemizi genelde kendimiz yapıyoruz yani. Ek hazırda aldıklarımız ekmekte falan oluyor ama yine de genelde çoğunu kendimiz yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim. Az kazandım, çok kazandım, hiç düşünmedim.
Hiç bırakmayı düşünmüyorum.
Düşünmedim yani. Çoluk çocuk var, üç kız var, bir oğlan var, kızlar dışarıda, oğlan asker, o da dışarıda. Yok.
Bu meslek öldü mü bitti mi? Ondan bahsediyorum.
Bitti. Son. Son. Biz bile uzatmalar oynuyoruz şu an yani. Yok, bizde de yok. Yok. Yani bak şöyle herhalde durumda bellidir yani. Ee, azaldı.
Azaldı mı hayvanlar bununla ilgili?
Tabii ki azaldı ya. dört yüz elli beş yüz kadar gittik. Önceden dört yüzde gittik, dört yüz ellide gittik. Şimdi iki yüz yetmişe iki yüz seksene zorlanıyoruz gitmekte.
Benim telefonum var abi, ben de.
Bunlar yörükmüş.
Murat koyunları kurttuysa vallahi bak.
Vallahi iyi sen ben- şu anda ben ben yaptıklarım yok. Ben daha
Vereceğim, vereceğim dostlar bakayım. Sen, sen, sana bardak yok değil mi bari? Tamam. Bardak eksik var gözüm. Bardak eksik girmiş.
Mehmet'e vurdun geldin gördün.
Ali bir çaydanlıkla var. Akşamlarda mı gezdiriyorsunuz hayvanları? Ha? Akşamları gezdirmiyor musunuz?
Gezmem ya.
Hayvancılıkla işte sekiz ay köyümüzde kalıyoruz. dört ay Şaphane Akdağ'da kalıyoruz.
Ben babadan öğrendin.
Meslek olarak babamız bu meslekte geçti. Biz de bunu devam ediyoruz. yetmiş yılından beri bu yanı biliyorsun. Aynen, aynen. Ne oldu? Ne oldu? O günün teknolojisi öyleydi, bugünün teknolojisi böyle. Eşeklerle, katırlarla gidiyorduk. Şimdi arabalarla, minibüslerle gidiyoruz. O, değişen bu. dört ay kalıyoruz. Yani ortalama dört ay kalıyoruz. Haziran'ın onunda başta, onuncu ayın onunda biter. Genelde öyledir.
Hayvan.
Ee, kendim yetmiş koyunum var benim. Çevre köylerden topluyorum. iki yüz seksen falan koyun var şu an.
Koyunları ekmeği yedirsin. Çekirdeği görünce vallahi kendini kaybediyorsun ha.
Bir kurmuş ya mı sen durun ya ne zaman diyor. Kayıtta mı? Bırak.